SM24 Galatasaray kariyerimiz tüm heyecanıyla devam ediyor. Yani bu kariyerde bir türlü nedense o beklediğim tadı alamadım. İlk sezonda Şampiyonlar Ligi'ni aldım. İkinci sezonda Şampiyonlar Ligi finali oynadım. Kaybetmiyorum, kazanıyorum ama bir şeyler eksik. O bir şeyleri zamanı gelince yerine tutturacağız inşallah. Taktik değişikliği olabilir vesaire ama bir şeyler yapacağım buna. Şimdi geçelim videoma. Öncesinde abone olup like atmayı unutmayın. Galatasaray kariyerinde devre arasına geldik. Transferler yapacağız ama param yetiyorsa önce tesis. Abi tesisleşmek kesinlikle bu oyunda çok önemli ama paramız yok. Neyse geçiyoruz. Yalnız transferi gerçekleşecek oyuncular var. Güzel kadro kuracağız ki zaten 20 maç sonunda 13 puan fark attık. İkinci sıradaki Trabzon'a ligi kopardık. Bu yüzden çok rahatız. Bizden rahatı da gevşektir. 4 Ocağa geldik. Paramız 25 milyon oldu. Şimdi testi hatırlar işte. Ya şu antrenman testlerini maksimum seviyeye çıkarmak istiyorum ki daha gelişimleri vesaire hızlandıralım. Yeni slotlar ekleyelim. Yalnız kimin transferi tamamlandı ama. Kadrondan kim eksildi? Nico'nun teklifi vardı. 52'ye çıkmış değeri. Ön transfer beklemede demek ki Nico için yapılan son teklif kabul edilmemişti. Nico bizde kaldı. Yalnız gençler biliyorsunuz son bölümde tekrar şans vermeye başlamıştım golcüm. Şöyle tekrar göstereyim. Ivan Toney ile beraber Benjamin Sesko da form tutmaya başladı. Ona da yer vermeye başladık. Nico satılsaydı Sancho'yu oynatacaktık ama Nico da satılmadı. Sancho'ya da şu ana kadar teklif yok. Roony Bardghji'den beklentim yüksek. Çünkü Bardghji de herhalde 90'ın üstüne çıkabilecek bir oyuncu. Gelişimi oldukça iyi şu an. Hatta gençlerin içinde Infante'den sonra en iyisi diyebilirim. Lamin 82'ye gidiyor. Kayki 78 oldu. Benjamin Sesko da 84'e gidiyor. Güzel yani takımın gelişim hareketliliği de güzel aslında, hoşuma gidiyor. Şu ana kadar her şey çok iyi.
Devre arasının, hatta devre arasının sonrasının ilk maçı da transfer döneminin ortasındayız. Henüz teklifler gelmediği için biraz seri gidiyoruz burada. Benjamin Sesko, Carlos Soler 2-0 18 dakikada Kasımpaşa'ya karşı içeride. Endrick 3-0. İlk yarıyı temiz bitiriyoruz. Şöyle değişiklikler yaparım. Nico, Ronny Barci'ye yerini versin. Bol buraya gelsin. Hadi gidelim. Öbür maçta da diğerleri önce kupa maçı var buradan sonra. Lamine Yamal 4-0'a getirdi. 5-0 Lamine Yamal iyi çalışıyor. O da vitesi arttırdı. 5-0'lık galibiyetle maçtan ayrılıyoruz. Kasımpaşa 5 salladık. Geçen videoya da 5-5 atarak başlamıştık. Sonuna doğru zorlanmıştık ama Lamine Yamal 2 gol bir asist. Soler bir gol bir asist. Barci de sonradan girip asist yapmış. Bravo çocuk. Bravo çocuk da yanılmıyorsam Alanya ile kupa maçımız var. Ayın 21'i çok yakın tarihte. Bu yüzden o maça da farklı 11 ile çıkacağız. Rotasyonlar yapacağız gibi görünüyor. Şu transfer işleniyor, bir bit olmasa var ya. Oyun öyle güzel akıcı olacak ki. Maalesef bu işi bozuyor. Bu arada antrenman var. Antrenman gelmişken yapalım ya. Bakın Lamine Yamal da rating atlayacak mı antrenmandan sonra, atlamasını bekliyorum. Oo. Neredesin Lamine? 99'da kalmış. Bir sonraki antrenman yapsın. Neyse. Hadi o zaman bir Alanya kupa maçına gidelim. Ama Infante bu maçta oynayacak. Bekleri değiştireceğim. Oyuncular da soğumasın. Farklı bir 11'e doğru geçiş yapalım. Gel kupada seninle başlayalım Ivan Toney. Şu Infante de 50'yi geçene kadar idare edelim. 50'den sonra bence iyi oynar. 11'e doğru bile göz kırpabilir. Genç yetenek. Ivan Toney 8'de takımı öne geçiriyor. 1-0 öndeyiz Ivan Toney ile. Ronny Bardghji 2-0. Lamine Yamal 3-0.
Güzel geçti. Niko gel. Şöyle yap abi. Endrick sen kenara gel. Forvet'e de Šeško'yla Lamine Yamal yapalım. Değişik değişik bir sistem oldu. Daha önce hiç bu dizilime dönmemiştik. Yani bu isimlerle bu dizilime dönmemiştik maç içinde. Solda Nico, sağda Endrick, forvet'te Lamal, Lamine Yamal. Lamal nerede? Benim dilim niye Lamal diye dönüyor buna ya? Lamine Yamal. Yalnız Lamine Yamal da gerçekten oyunda çok klas, çok iyi. Şu ana kadar da müthiş gidiyor. Maçın da adamı seçilmiş. Ivan Toney bir gol bir asistle oynadı maçta. Neyse bu denemeleri, bu testleri de bu maçlarda yapmış olalım. En azından takımın bunlara tepkimesini de görmüş oluyoruz. Serbest piyasada devre arası serbest kalan oyunculara hiç bakmadık. Acaba var mıydı iyi oyuncu? Çünkü bazı liglerde biliyorsunuz devre arasında bırakıyorlar. Devre arasında bırakıyorlar da şu bitmiyor ki abi. Kanser eder bu adamı ya. Transfer işleniyor da işleniyor ya. Eski oyunlarda bu yoktu ya. Para da bitti gerçi. Para da bitti ama bakalım bonservislerinde kim var? Oy oy. Oo, vallahi çok güzel kaleci. Giorgio Mamardashvili güzel kaleci. Ama çok ister de dur bir son listeye bekle. Giorgio Mamardashvili. Bartolomej Dragowski de boşa düşmüş. Yani hep kaleci. Bunlar niye sadece kaleciler var? Bir tane kanat var, gerisi hep kaleciler. Neye göre seçtiler ki bunu? Allah Allah. Full kaleci kalmış. Neyse paramız olsaydı Mamardashvili'yi çekerdim. Sene sonunda da geri satardık. En azından güzel de para bırakırdı. Kupa maçında falan da şans verirdim. Ama İçeride bir maç yaparsak çıkartabiliriz parasını belki. Dur bakayım. Lig maçına hazırlanıyoruz. <coughs> Lukeba, Kayki Yorgun, Infante ile Lukeba oynasın. Miloš Kerkez gelsin. Camavinga, Carlos Soler, Nico ve Benjamin Šeško. Şu takımla bir oynayalım ya. Eğer galibiyet alırsak, bir de şey olursa galibiyet primiyle falan belki Mamardashvili'nin parası çıkabilir. Sezon sonu da satamayız ama önümüzdeki devre arası para eder ya da kiraya veririz, bir şeyler yaparız. Ondan para yani her türlü ekmek yerim ben Mamardashvili'den. Bedavaya alacağım. Yani çok ucuza düşecek bize. Sen niye bu kadar zorlandın şimdi? Gomez gel. Kota gel. Kardeş sen de gel. Nico'nun yerine Barci de gelsin. Şöyle bir değişiklikle başlayalım. Nico Williams. Rakip ilk şutunu ikinci yarıda anca çekebildi. Ama skor değişmeyecek gibi. Tabela 1-0 derken Benjamin Šeško 2-0'a getiriyor. Pendikspor'u 2-0'la geçiyoruz. Şimdi önemli olan bu parayı hızlı atlamamak. Dur. Lamine Yamal yine çok iyi bir maç çıkarmış. 10 üzerinden 10. Yine müthiş bir performans çocuk. Abi transfer. Hadi. Kısa liste. Kısa liste şuradan çekeceğiz şimdi. Bonservisi elinde alan kaleci Mamardashvili. Paramız yetiyor mu? Oo, 7 milyon. Ama değeri falan da çok iyi de. 90 bir bakalım, 90 çakabiliriz mi ona? Eksiye düşecek mi paramız? Sözleşmeyi de 5 yıl yapalım. Kiraya falan da vereceğiz ya. Aha. Eskiden paramız olmayınca yetersiz diyordu. He, şimdi sözleşme imzaladı gösteriyor ama olmuyor. He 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 he. Şimdi dur o zaman sözleşmelere bakalım. Bitişlere 2030, 2030, 29, 27 Foiler seninki önemli değil. Bovu 28.
Tamam. Sezon sonu daha var ona. 28. 29. Ronny Barci 28 uzatırız. 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl. 17 ay kalmış buralar senin önemli değil. Sene sonu bu sözleşme uzatma işlerine bakarız da. Yani oyuncuyla sözleşme imzalamış gösterip imzalamaması saçma değil mi? Ben normalde paran yok, o teklifi veremiyorsun de bari yani. Heyecanlandırıyorsun bizi gereksiz yere ya. Oyuna bak ya. Dur ya şu maçı geçelim de. Takım baya yorgun ama hem kendi evimde oynayacağım. Eğer bu maçı kazanabilirsek gerçekten çok efsane olacak. Çünkü kazandığım takdirde Šeško Endri'yi değişmeli oynatayım. Lamine Yamal artık bir tanenizi mecbur idare edeceğim. Sen oynayacaksın. Belki kendi evimde kazandığım için bilet parası falan fistan, maç kazanma, tur atlama toplam 2.8'e ihtiyacımız var. 3 milyon verseler Mamardashvili bu maçtan sonra alıyorum. Alıyorum ve çok güzel paralar kazanıyorum. Elim avucum kaşınıyor fakat bir türlü transferi yapamadık. Abi bak galibiyet primi de alacağız dedik. İlla sıvayacağınız yani, gerek yok. Hadi. Vallahi billahi şu galibiyet primi dedik ya. İlla bir yerden hata yapacağız. Endrick sen çıkma abi. Bu gelsin. Niko Baba sen de gel. Mecburen takım biraz değiştireceğiz. Hepiniz yorulacaksınız ama yapacak bir şey yok dostum. Soler sen yorgun oyna, Camavinga değişmiyor. Ha. Of. Maçı çevirmemiz lazım. Rakibin 5 şut var. 4'ü kaleyi bulmuş. Tek golü var. Bizim 12 şut. Hadi. Hadi. Allah belanızı versin. <laughs> Allah belanızı versin. Şuna bak ya. Adamların şu kalecisi maçın adamı seçmiş. Şuna gol atamadınız ya. Size ne diyeyim lan? Size ne diyeyim lan? Gerizekalı ordusu. Mal ordusu. Şuna bak, galibiyet primini falan kaçırdık.
Bir sonraki turda da Beşiktaş'ta eşleştik. Allah'ım yarabbim. Gerçekten çok sinirlendim şu an, çok gerildim. <coughs> Ya şuraya takıldık ya. 3.5'a kadar düştü paramız ya. Yok vallahi biz abi kaleci Mamardaşvili'yi biz alamayacağız ya. Bu da tam sakatlanacağı zamanı buldu da neyse sakatlığı düzelttik. İkiniz de yorgunsunuz. Sen gel. Camavinga dinlendirdik. Bow dinlendirdik. Nico dinlendirdik. Şesko dinlendirdik. Galatasaray sinir bozucu olmaya başladı. Ciddi yaptırımlar, ciddi değişimler istiyor ya. Birkaç tane oyuncudan gerçekten beklediğimi alamıyorum. Ama çekeceğim. En iyilerini çekeceğim, merak etmeyin hepsini. Ama satacağım. Hepinizi satacağım. Demek ki böyle deyince performansı düzeliyor bizim takım. Gel Tony. Gel Barış. Gel lan, bu da bayılacak. O da bayılmadan değiştirdik. İnşallah ikinci yarıda şöyle görkemli bir skor yaratırız. Lamine Yamal 2 golle oynuyor yine. Bow da golünü atıyor ve 5-0'lık galibiyet Çaykur Rize'ye karşı. Golcülerimizden daha iyi çalışıyor. Gerçi Şesko da atıyor bu arada. Lamine Yamal gerçekten bu ara golcülerden daha iyi çalışıyor. Bakalım sezon sonunda nasıl bir şey olacak. Fenerbahçe'de beşlemiş.
Hiçbir şekilde olmuyor. Beşiktaş'ınki kupa maçı değil mi derbi? Yani Beşiktaş'ta da kupada eşleştik. Yalnız ligde Fenerbahçe, Trabzon bir maç eksiği var. 54 olacak. Yine 13. İstatistiklerde ne durumdayız? Lamine Yamal'la Endrick kapışıyorlar. Lamine Yamal Endrick'i yakalamak üzere. Dele başlıyor 12 asist. Lamine Yamal asistlerde de ilk 3'te. İkinci sıradakiyle eşit zaten. Yani o çocuğun katkısı gerçekten çok iyi. Lamine Yamal her yerde ligin süperstar ya. Maşallah topçu. Oo, Lamine Yamal, oo, Lamine Yamal. Top sürme 86, uzun şutlar 86, yaratıcılık 75, özel yetenek 75, soğukkanlılık 80. Tam golcü özelliklerin hepsi iyi. Bitiriciliği biraz 69 düşük ama atıyor. Lamine Yamal 93 hız, dayanıklılık 86, güç 89, çalışkanlık 86. Bir hava kabiliyeti biraz düşük. İşlem görüyor ya. 1.80'lik Lamine Yamal maşallah makina gibi çalışıyor. Çok daha iyi olacak inşallah. Da yani Endrick sen niye bu kadar düştün ben anlamadım. Endrick'te ciddi bir düşüş var. Performansı durdur. Aslında hareketlilik, bitiricilik, kontroller, soğukkanlılık. Bunlar bir golcüde olması gereken özelliklerin hepsi müthiş ama durgun. Camavinga hep 10 üzerinden 10 oynuyor. Camavinga lafım yok. Çocuk ne yapmış? 14 gol, 5 asist ama sadece 7 tane 11'i var. 20 yaşına geldi, 80. Şu an için o da çok iyi ama. Şu Nico 23 yaşına geldin. 22 gol 11 asist. Nico da toplamış aslında biraz ya. Nico'yu da oynatmaya ısrarla devam edeceğiz. Anatoli Trubin 24 kalecimiz. Neyse bakalım artık önümüzdeki bölümlerde inşallah düzeltiriz. Devre arası dönemini atlattık. Yeni bir serüven, yeni bir macera, yeni bir ikinci devreye hazırız. Değişiklik yapamadık aslında, transfer yapma isteğim vesaire vardı.
Ama maalesef bütün isteklerimiz, heveslerimiz elimizde patladı, içimizde kaldı. Sağlık olsun. Ayın oyuncusu da bu seçilmiş. Şakacısı. Hadi bakalım sonraki bölümlere. Galatasaray kariyerinde durum bu şekilde. Gayet güzel gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Ama dediğim gibi bazı değişimler vesaire yapacağım gibi görünüyor. O da ileriki aşamalarda. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.